Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Şu anda biz video çekeceğiz değil mi baba?
Evet kızım.
Şu an challenge.
Evet.
İlk defa video çekiyoruz.
İlk defa çekiyorum ama çok heyecanlıyım. Seninle bir kamera çıkıyorum.
Evet, ben az önce yapmıştım gördüyseniz.
Evet.
Elimizde tekrar anlatayım. Bu video istemeyen hemen açsın. İşte elimizde dans eden dinozorlar var değil mi baba?
Evet.
Kitabı.
Evet.
Bir de kumbara var elimde. Bakın üstünde hem de prenses ve burada e, boğa boğalı bir prens var.
Hı hı. Mum var. Fil var.
Mum var. E, mum var.
Fil var.
Çaydanlık var. O da fil, fil gibi.
Fil var.
Burada küçük bir fincan.
Fincan.
Şu anda bir de ekşinti R şeklinde. Babam da şekerimiz var.
Şekerimiz var.
Sen de huylanıyorsun değil mi?
Hı hı.
Çok iğrenç. Yersen kaybeden taş kağıt.
<laughs> Ama yine de aldık.
Evet, yine daldık. Şimdi bir de elimizde karpuz var. Gösterelim.
Karpuz ve kavun.
Evet. Şimdi videomuza başlıyoruz. Taş kağıt makas yapalım. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
<laughs> Hırt.
Ay. Şimdi ben kaybettim. Hangisini seçsem acaba? Limonluyu seçiyorum. Sen bunu mu seçiyorsun?
Hı hı.
Babamı seçti arkadaşlar. Bakın nasıl buyurun. R gibi. <laughs>
Ekşi mi?
Hı hı. Ekşi arkadaşlar.
<laughs> Yeme at gitsin tamam. Yeme at gitsin.
Yemedim arkadaşlar. Şimdi sıra babamda. Sen hangisini seçiyorsun?
Şeker. Ben yiyebilirim.
Sen, sen iyi, bu ne? Tamam mı? Tamam mı?
Tamam. Oo, bu ne böyle? Hmm.
Arkadaşlar bunun bunun ismi.
Sen yiyemediğin kadar varmış.
Evet, at dışarıya gitsin.
Hmm.
Huy, huylandı babam arkadaşlar.
Hı hı.
Şimdi karpuz ve kabuğun gözlerimizi kapatacağız. Onda değil mi babacığım? Şimdi alalım. Baba az sen bana yedir. Gözümü kapatıyorum.
Sen tadını bileceksin tamam mı? Ne versen tadını bileceksin.
Hı hı. Tamam.
Aferin.
<laughs>
Bir şuraya bitirdim mi?
<laughs>
Mutfağa toplayayım. Oradan da çantayı hazırla.
Kalk kızım şurada otur.
Yok, challenge yapıyorduk ya.
Çantalara. Şey diyecektim, Sıla'ya mı?
Yok.
Allah.
İkisi oynar orada top mu bahçede?
Ne oyunu? Çocuk mu havuz oynuyoruz orada?
Arkadaşlar.
Daha emmisi neyi var, ne olacak, bir şey olmaz.
Anne bir.
Bize mi düşürücü de?
Arkadaşlar görüşürüz.
Siz kanalımıza abone olun.
Göndermez de gerçi gene bir sana sorun.
Şuradan dur diyorsun.